Tek kişi imamın neresine durur? Sual. İki kişi cemaatle namaz kılarken cemaat olan tek kişi imamın neresine durur? Bunlar namaz kılarken bir başkası gelse o nereye durur? Cevap. Yan yana durmaya saf olmak denir. İki kişi yan yana durunca saf olur. Birisi geride, imam ileride durunca saf olmaz imamla yan yana aynı hizada durmaları gerekir. Cemaat bir kişi ise, imamın sağ yanında, hizasında durur. Solunda veya arkasında durması mekruh olur. Ayağının topuğu, imamın topuğundan ileri olmazsa, namazı sahih olur. Çok kimse bunu bilmediği için, imamın gerisinde duruyor. İmamla omuz omuza olmalıdır. İmamdan ileri olmamak için, ayağının topuğu, imamın topuğundan ileri olmaması yeter. İhtiyat için dört parmak kadar geriden durabilir. İki kişi cemaatle namaz kılarken bir kişi daha gelse, bu kişi imamın yanındakinin omzuna hafifçe dokunur, geriye gelmesini bekler. O geriye gelirse onun yanında durur. Gelmezse yahut o kişinin geleceğini sanmıyorsa, o kişinin sağına veya imamın soluna durabilir. Bazı kimseler böyle geriye gelineceğini bilmiyor. Bilmediği için de gelmeyebilir. Veya vuran kimsenin emriyle geriye gelirse namazı bozulur. Kendi isteğiyle geriye gelirse namazı bozulmuş olmaz. Gelen kişi yalnız kalmasın diye kendi isteğiyle gelmelidir. Bir kadınla kocası veya mahremi bir erkek cemaatle namaz kılarken kadın tam imamın arkasında durur.